O zaman haydi
Bizim yeşil Rus geldi ya. Niye Rus geldi ya?
Microphone activated.
Rus ki.
Rus mu geldi?
Selamünaleyküm.
Peki
Orus Burus mu abi?
Aleyküm.
sor bakalım. Orus bu Rus mu?
O Rus, bu Rus mu?
Aleykümselam kardeşim.
Gidiyorum longa.
E bir long koş. Atıyorum flash.
Başlıyorum.
Please.
Ee, Ramo oyundan bizi mütle.
Long, go long, go long. Ya düştük lan kardeş ya. Ben çıkma uğraşıyorum, bu beni düşürüyor ya. Vallahi billahi ya.
One B.
Go long, go long, go long.
Mid rush maybe.
C D, C D.
H S L bak.
Adam direkt H S atıyor.
Elevator.
Güzel abi.
Nice. Mavi alt, mavi sen de. Gösterme, sıkma, bekle. Mavi sol alt.
One short, one short.
City.
City.
You plant.
Türk Türk herkes.
Türk mü?
Güzel.
Gel gel plant kur.
Maybe one long.
City one.
Aa, long geldi. Long'ta.
Oy.
Helal olsun.
Nerede headshot yedin?
Oyunu da var şey gelsin. Ya sizin ben hilenize size sıçayım ya.
Aha A W P çektim ilk elden. Of en sevdiğim. Oha dört öldürmüş la.
Çekme abi A P M A P Grant'a.
Ayıp amına koyayım ya. Aylardır oynamayan adamı dört vurdurdunuz.
A P çekme abi, çekme A P niye çekiyorsun ya?
Niye lan?
Abi.
Ne çekeceğiz oğlum? A W P çekeceğiz tabii.
Benim silah tozlanmış mı ya?
Zırhsız almışsın, A P çekme.
Yok gel gel. Long'u bir flashlasanız. Olmadı.
Çekil, çekil bana izin ver.
Sağda olabilir.
Good job, man.
Gelin gelin gelin.
Long, come long, come long, green. Green.
Wait biliyorum. Kötü smoke, çok kötü smoke attım.
Altta altta altta.
Short, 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 maybe last short.
O adamın sesi çok yüksek.
Plant, plant. Plant please.
Maybe long. Check long. Long'u check desenize.
Green, don't pick, don't pick, low H P, green, don't pick, don't pick. Geldim mavi.
Amına koyayım, kapı arkasında ya, bıçak atacak.
Ayağına ne yapmadın oraya?
Low H P, low H P. Very low.
Ananı satayım, bu nasıl toz lan?
Öl ölmüyor amına kodumun çocuğu.
Adam ölmemeye yeni ölüm etmiş amına koyayım.
Bıçak
Tozlanmış makine.
Adam kare kare gidiyor amına koyayım.
Ee, Ali'nin silahıyla oynayacağım ya, çok iyiymiş.
I go B.
Yes, yes, I info.
Okey.
Ne diyor?
Info vereceğim, gidin B'ye diyor.
Go B, go B, go B.
One B. One B, one B, one B.
Okay, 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 okay.
Kapısı mı atıyorum?
Coming your yellow, green.
Haydi buraya şey.
Go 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 go.
Gir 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 gir, attım flash.
Kar, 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 kar.
Kar ya.
Drop A, drop A K, drop A K.
Öldü.
Nerede A K?
Bak orada.
Smoke.
Lower. Lower dead. Lower deep.
Window window window.
Window, window, one window, one door. Door, door, door.
Door door kar.
Kar. Nice. Tunnel, look, tunnel.
Please help me.
Window.
Last. Window, last window. Nice.
Good job.
Mal buraya doğru yürüyor ama.
Abi benim attığım mermiler gitmiyor bu arada adamlara ha.
One drop please.
Format atacaksın abi.
Atıyorum atıyorum gitmiyor adamlara ha.
One drop. At bana A K. A P at bakayım.
Abi A K attım sana Ali ben.
A P oyun dedim bir kere de, neyse oyna hadi oyna.
Are you flash?
Var bir tane var şu an.
Flash, flash, flash.
Ay körler Ramazan. Gelen yok, A W P var Asayt'ta demek ki.
Yok yok A P de.
O zaman kar vardır abi.
Kar dikkat.
Kar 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 kar. Smoke smoke.
Ne karı lan, kar mar yok.
Smokeçi.
Ya Ali ne diyorsun oğlum ya?
Smokeçi beni vurdu. Smokeçi var. Beni vurdu Deagle'la.
Short.
Smokeçi'ye bakın abi. Bak dedim bir tane var. Bir daha var. Ayberk de dedim.
Short.
Short.
Long'a baksana. Look long. One look long please. One short.
No, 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 two shot, two shot.
Ha okey. O da orada. Deagle vardı o şerefsiz. Deagle var. Silah görecek. Pompalı elinde.
İyi güzel ver bak, kazanacağız bu oyunu.
Sorry.
Ekstrem bir şey yaşamazsak.
<laughs>
Purple. Take, take uh, X M, please.
Okey. Thanks. Go long flash.
Atayım mı silah?
Aman midat.
Long?
Ali.
Long flash.
Ali A K. Ali.
Eyvallah abi. One flash. Go go go.
Abi B boş gelsenize.
Biz
Clear, clear.
B boş gelsenize.
Long'dan A'ya girdik ya. Biz girdik abi A'ya.
Good.
Side A.
Second bak.
Var.
One mid, one city.
Ninja, Ninja clear.
Smoke pushluyor, smoke pushluyor, smoke pushluyor. Ee, mid var, mid var bir tane.
In smoke.
Öldü o orada. İki short. Bir mid, last mid. Last mid'de.
Onun içine geçebilir miyim ben acaba, izin versene. Mavi sıkma, mavi sıkma, yalnız dedim.
Oğlum o, o nerenin flash'ı lan?
Niye vuramadım ben?
E sizin evladı. Eyvallah.
Ben B'yi yarmıştım. Niye gelmediniz?
Al Ramo.
Oğlum sen B'ye so infoyu verdiğinde biz long'dan koşuyorduk amına
Gerçi akla senin para varmış, at.
Maybe go B.
koyayım.
Rush long green.
<laughs>
Ben gördüm de
Gobi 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 gobi.
I flash.
double door'dan girmemiştiniz amına koyayım.
Sen tabi bomba at, B'ye gidelim.
A W P var elinde amına koyayım ya.
Don't stop.
Tamam, lower'a cross koy.
At A P A K al. At A P A K al.
Lower'a cross koy. Lower'a cross koy.
Tamam lower bak sen. Sen lower bak.
No, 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 no. One pit.
Come.
No,
Ali koş.
Amına koyayım senin ben.
one pit.
Push mid.
Kar don't look.
Green, take my nice.
Araba görmüyorum. Araba görmüyorum.
İki short.
Araba görmüyorum bak.
Two short, two short.
Sen abi gel. Bak tünele. Gel buradan tünele bak abi. Ben window altındayım.
Sen tüneli bana bırak.
Tamam, window bende abi.
Windows'la kapı sizde, tünel bende.
Ramazan sıkma boşa.
Tünel geldi.
Bakıyorum tünele. Aim'im tünelde.
Window geldi.
Tünel öldü.
Ölecek.
Kapı.
Kapıya bak, kapıya bak, kapıya bak. İbne.
Helal olsun.
Ali öldü. Ölmemiş.
Bomba patladı. Drop isteyen var mı?
Biri gö oldu.
Ali gir longa.
iki A P yapalım mı?
Yapalım. A-
Gerek yok.
Yok yok.
al kral ya, yaparız Allah. Alsın ya.
Aldı ya yeşil.
Alsın.
Long flash green.
Atıyorum, koş koş.
I look mid.
O, o
Ali Soykan
Okey.
mide bak.
kimdi be?
Ölecek şimdi.
One B.
Gidin çöz ya.
Maybe lower tunnel.
Arkadaşlar siz temizliyor musun hiç?
Nothing mid.
Yes, yes, no.
Ali çıkıl önümden Ali.
Two city, two city, two city.
Aha ayarı verdi.
Yandı, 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 yandı.
Oğlum mal bir saattir yanıyor.
Two city. City, city, smoke city. Smoke city. Ele iyi bak.
Çok güzel yaptın orayı.
Anlaştık.
Kur, kur Ramazan. Kur Ramazan.
Abi Ninja, Ninja, Ninja.
Ninja, Ninja. One ninja, one
One Ninja. Tamam öldü.
plant. Nice. Plant, plant.
Tamam öldü.
Burada para gelsin.
Gerek yok. Deli bir para var.
Atarım isteyene silah.
I look mid.
Okey okey bro.
I go long. Abi P doksana giriyorum.
Ya mesela bu maçı niye kazanıyorsun şu an?
Atıyorum flash'ı.
Uh, yellow, you look mid too.
Karşıda hile yok çünkü bu maçta.
Ha, go long, go long.
Ben sana söyleyeyim.
Ama biz çok iyi oynuyoruz mesela.
Yok, iyi oynamıyoruz. Biz zaten iyi oynuyoruz ki abi. Biz kötü oynayan oyuncular değiliz.
One B, maybe one lower tunnel.
Hile engelliyor.
Lower tunnel.
Bekle Ali, bekle Ali, bekle Ali.
Abi çıktım ben orada, nereye gideyim? Gelmişim longa. Smoke gelsenize.
Good job, team. Good job.
Right, right, right. Çok güzel be.
Lan.
Bir tane long var mavi.
Al bombayı, ben longa bak.
Pushluyor, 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 pushluyor.
Mid. Bizim mavi temiz değil.
Aldım.
Haberin olsun.
Yardım mı? Double door.
Bizim mavi temiz değil, haberin olsun ha. Aim'i kayıyor bu adamın.
Aa.
Bence bu adamın aim'i kayıyor. İzleyin bu adamı da.
Tamam la tamam.
Ben görmedim ya. Kayıyorsa da kayıyor.
İzleyin abi. Bunu da temiz değil abi. Report, reportlayın abi Ramazan'da.
Ramazan da temiz değil abi. E eğim kaydı abi.
Aim kayıyor abi Ramazan'da.
Orada değil abi. Solunda. Evet orada. Orada köşede bekliyor. Vurursun bu arada, git. Bir reload yapalım.
on beş fişeğin kaldı.
Fişek namına.
Fişek denir bana.
Fişek namına koyayım Ali.
Aa, P'yi görmedim.
Biz fişek deriz abi. Mermi demeyiz abi biz. Drop please.
Abi bir A K.
Drop please. Drop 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 drop.
Longa flash atarsanız vururum geleni.
Thanks.
Parası olmayan drop da çıkarım.
Go long flash.
Satayım mı?
Go long.
I have flash.
Yo, satma oyna.
Go flash.
I have flash, I have flash.
Girelim longa ben.
Short, short, coming short one.
Short var. Flash olmadı.
One, one short. Ha bu gidiyor B'ye kuracak ya.
Bomba B'de belli oldu. Adamlar B'ye gidecek.
Tamam bunları. Bir short'taydı ya.
Plant bir plant. Kur kanka.
Bir tanesi long da git kursan ya.
One long. Bir tanesi long'da.
One long. Mavi sen B'ye girsene, biz onun canı çok az. B'ye gir mavi.
Gittim.
Hatta A P'den A K değişin siz.
Versene.
One city.
İkisi, ikisi de orada, ikisi de orada.
Don't one city. Two city. Bilemez bilemez.
Yok, kaymıyor.
One more.
Ali.
Left, left, left.
Abi az önceki vuruştan dolayı bahsettim ben. Az önceki vuruş sıkıntılıydı. Gel tünel gel tünel ölme. O da olur.
Helal.
Hı hı.
Easy, easy.
Yes, easy.
Ferhat'a A P ile açacaksın mı?
Attım flash long.
At.
Go long, go long, go long, go long. Long flash green, go.
Okay, okay man.
Buy gun, buy gun green, buy gun.
Baygan kim amına koyayım?
No.
Buy gun.
Bayhan'ın kardeşi galiba.
No, no.
Ben bay... <laughs>
Bayhan'la Ramazan ya.
Girdik girdik kaçtı.
Ne aldım ya?
Short coming.
City, Ninja. One city, one ninja. City. Second box, low H P. In smoke, in smoke.
In smoke one.
Ramazan altında smoke
Kursana
Aman koyayım,
seni.
Ramo.
smoke çıkıyor ha.
Ramo kur.
Lan.
One long, one smoke.
Long.
Rampa.
Rampa, rampa.
Ramazan. Bir yardım edeydin lan.
Ya abicim short gelmedi ya. Short'u bekledim.
Oğlum ya yardım edeydin lan bana keşke.
Gelmedi diye şorta bakacaksın Ramazan. <laughs> Short gelmedi diyor ya. Oğlum
üç versus bir attım, birini öldürdüm ama Ramazan orada oturmuş kutuda bakıyor, bırakayım izliyor.
Abi.
bu hala short bekliyor ya.
Elinde çekirdek.
Bana bir tane silah atsana.
<laughs> Ay, çok iyiydi ya.
<laughs> Çekirdek çitliyor köşede.
Eyvallah.
<laughs> Var benim param. Parası olmayan var mı? Thank you bro. A K salacaktım ama.
Short gelmedi diyor ya. Allah'ım yarabbim ya. Go long flash.
Flash atarım.
Go long.
Long. Hmm.
Açman lazım orayı.
Bloklama lan. Körüm.
Geçeyim. Çok güzel. Devam et. Seydi aldım, devam et.
Özür vurdum.
Daha short.
Well, one short.
O ne lan tavşan o? Bir tane short var.
Duydun, duydun geliyor. Yapma, verme o sesi be.
Aha arkada mı lan?
Oha, daha da veriyor.
Ayberk'e bak amına koyayım. Deagle headshot atıyor.
Adam Ayberk neymiş ya?
Nice shot. Very nice shot.
Ekonomi yarrak gibi. B'ye gidelim.
Ekonomi yarrak gibi değil aslında. Ee, hafif atarım. Tut.
Maybe go one round B.
Bana da atsana bir tane.
Ya ya B go.
<laughs> Long.
O kadar çıkıyor. Başka çıkmadı.
Lower var he.
Bombayı alın.
Aldım.
Bir tane lower.
Ali son.
Lower lower H P.
Oğlum onu ben aldım lan. <laughs>
Benim orada bir şeyim var.
Neyin var?
B'de.
Mac'tenim var, Mac'tenim var.
Dön dön. Bir dönelim.
Ne yapalım Mac'ten?
Lan ölüyordum, ölüyordum. Ya.
Ölüyordun, ölüyordun, öldün.
Ölüyordum ne abi? <laughs> Vursan.
Abi neden beni blokladın?
<laughs>
Ölüyordum ya.
One bit left green.
Hayır, adamın attığı bombaya oturdum senin bloklaman yüzünden, biliyor musun?
Last round.
Bombayı almamız lazım.
Abi Ramazan bu yapar.
Lower'da iki tane üç tane silah var abi.
Ha.
City, city war.
Yok ya, bu adam iyi oynuyor.
Helal lan.
A- adam pompaladı.
Nice.
Nice.
Nice nice. I go B.
Easy peasy lemon squeezy.
Oo. Bak.
I go B two.
Long çıkar bence bunlar.
Bize şükür bir tane gelen Rus güzel geldi abi.
Veya short'a.
Ha ne diyorsun?
Vallahi ya.
Karşı takım Türk.
İdare eder. Şey diyeyim mi?
Dur ben bir şey oynayayım. Revolver oynayayım da kanser edeyim.
I go B. Yapma abi yapma.
Go, go B, go B.
Abi sonuncu vurduruyordur bu arada.
Bence de.
I flash. It's A maybe. I think maybe one
Kapı solda, kapı arkası. Lan.
short, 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 short. Purple short.
Short, okay. Not short. Long.
Ben de ben de Dark'ta. Ayberk yap sikerim ben lan bak. Amına kodum. Yarra. Bak seni de sikerim.
Ayıp.
I play middle.
I go B.
Abi bak otuz dört doksan beş elli altı elli dört yüz vurmuşum.
Ne güzel.
I play Deagle Show he.
Geçen Ali ile oyun oynuyoruz. otuz kaç vurdum lan ben?
Bilmiyorum inşallah bayağı vurdum.
kırk bir mi vurdum? Bir şey vurdum amına koyayım.
Ya hadi de kırk bir vurmuş. Vurmadım. otuz beş mi otuz altı vurmuş.
Amına sokayım böyle şu midde üç.
Fantezi yaparsan fantezi yaparlar.
Short. Var.
Götüm yandı. Lover, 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 lover.
Lower mı lover mı?
Lover, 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 lover.
Lover.
Lover, lover, lover.
<laughs>
B.
B girdi, B girdi.
Last B.
Deneyecek.
Öpüştü abi şeyle. Yeşilde.
Solda olabilir.
Solda. Aha.
In B go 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 go. Oh, go A.
Ya kaçmazsın o kadar da ya.
Go A.
Ben...
Oğlum o nerenin fake'i?
Bence kaçmadı.
Serhat abi kal sen burada.
Green wait. Green wait. Lower look. Lower look. Lower, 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 lower.
Kesin mi?
Evet duydum. Lower veya üst tünel. Duydum yani.
Tamam o burada burada buraya gelecek.
Green go lower to B.
B B.
Go B,
B.
B
go B, green go B,
Don't
B B.
go B.
don't pick, don't pick. Wait, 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 wait.
Geçti.
Abi revo revolver'da vursan abi, revolver'a.
Tam ölecek.
<laughs>
<laughs> Kendini zeki zannediyor kardeşim ya.
Bunlara kahpelik yapacağım.
Duydu
Ben B D.
I play B.
giderken biz dönüyorduk amına koyayım. <laughs> Kendini zeki zannediyor.
Geçiyorum long yakıyorum lan. Oto çekmeseydin la. Niye oto çekiyorsun la?
Niye çekmesin oğlum?
Çeksin.
Amına koysun.
I left.
No scope oynayacağım ya. Scope açmayacağım.
Giremez ki oraya. Yaktım.
B clear.
Aman ha, kapı arkası pusuyor.
üç tane var orada.
Aha otoyu vermeyin ha.
üç tane. Three long.
Lan ben bastım, siz niye geldiniz?
Adamlar oto verdik.
B, B, one B.
Destek olma her şey göstek olacak sanki.
Low H P B.
<laughs> Adamlar oto verdik.
Push push green.
Çevirseler ya buraya.
Yellow maybe push two.
Biraz fantezi yapıyor şu an.
<laughs> Adam gitti yandı amına koyayım.
<laughs>
Adamlar oto aldı galiba.
Oto aldılarsa midden tarayacak. Mid'e bakmayın. Ben longa koşuyorum.
Ben düşeceğim abi.
Ben bir içine geçeceğim şimdi bak.
At at eli at.
Bekle öldürüyorum.
Bak şimdi.
üç kill verdiniz abi hayırlısı.
Lower. Long.
Long grenade yediler.
Three, one upper, one upper, one upper.
Wait, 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 wait.
Please drop me smoke.
Wait, wait, wait.
Oh, sorry, sorry.
Flash, wait, wait. Flash, go, pick.
Easy, easy.
Wait, wait, wait.
Flash me, please, maybe.
No flash.
I flash you bro.
Flash, flash.
Çıkın. Adamlar.
Uh, maybe rotate, rotate, rotate.
No rotate, no rotate, no rotate.
Rotate, I am rotating.
Long.
One pit, one pit. Long coming.
No, one pit.
Here, one here, one here.
One.
One pit, one long.
İki long. Long'da ikisi de.
Abi Ramazan sen niye oraya gidiyorsun ama orada kimse yok.
Lan bomba geçmedi.
Pit'teydi o. Gelecek şimdi. Bombayı atmaya deniyor. Geçmiş bomba. Bence bir sevleni, sevleyebilirsin.
Hit var mı? Amına soktumun ay belki.
Sevlesen olurdu yani.
B'deyim ben.
Gereksiz macera. Hmm.
Vermeyeyim artık bu elden sonra da.
Hmm.
Cıvıtmayayım hadi B'deyim ben.
Ben salıyorum bu arada.
Blue drop. Uh, take a grenade, please. Thank you.
Adam vurun abi biraz o zaman.
Okay, go go. Long'u grenade abi. Koş koş, long grenade diyeceğiz.
Rampa var mı?
Very low.
Low H P.
Yes, yes, very low.
Go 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 go.
Ya abicim oraya niye flash atıyorsun? Sen salak mısın ya?
Short.
Here, here, here.
Mid to be at.
Go short.
Tam bak.
Maybe two short. One, one here.
Okay, okay.
One here.
Nerede abi? Nerede nerede? Ne bulacaksın?
Ali alta altta B'ye giriyor. Nereye gidiyorsun?
One, one shot, one shot.
Aha. Site girdiler.
One mid, one mid, one mid, one mid.
Aa.
Orada Ali önde.
Of.
Mid door right.
Vurdun aldın.
Go, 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 go,
Last
Koş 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 koş
go, go.
city, last city,
koş koş. C T'de C T'de.
Oh, yellow.
last city, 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 city.
La koşsana.
Çöz abi sen. Sık ona, sık ona sen. Sana oyala, oyala çocuk sen oyala, oyala.
Amına koyayım.
Oyala abi, oyala. Çözdün onu. Hadi.
Good job.
Ulan zar zor aldı.
Ali şu çocuğa sorsana hangi hileyi kullanıyor.
Ben dedim size temizle siz inanmadınız.
Neyi soracak?
Hangi hileyi kullanıyormuş?
Mavi değil mi?
Hile yok onda ya.
Oğlum Smoke direkt bakıyor adam çıkacağı yere.
Yok be, hile yok o adamda.
Dedim ben sen de siz inanmadınız.
Eğimi kaymıyor amına koyayım.
Abi. Elini kaybet de izleyebilir abi.
B bunlar.
I think it's big, guys.
Maybe B, maybe B, maybe B.
Ee,
Sor bakayım Ramazan Bey cevap ver la. Bulayım bir şey diye sor bakayım bir. Evet, ben hiç yine
Mid. Mid.
Mid, mid, yes, mid. Lower tunnel and short, guys. Lower tunnel and short. G G.
Sarı.
Hey.
Bakayım olacak. Yapamadım.
Last maybe short.
Mavi hangi hileyi kullanıyorsun lan?
Flash'la vurmayı denedim de dur bakalım. İçinden geçti.
Yok yok, senin attığın vurmaz.
Nerede lan? Cevap vermedim o zaman. Sor bakayım. Sorsana bir daha.
Mavi.
Ya nerede bu? Heh.
Hangi hileyi kullanıyorsun diyor.
Hile kullanmıyor.
Love o adam love.
Bıçak bıçak bıçak.
Good job.
yirmi beş bıraktım.
İzlediğiniz için teşekkürler YouTube.
Bana kanal benim.